Kar ayaza kesiyor içim üşür.
Arkadaşlar günaydınlar.
Yüreği zalimce aşka düşür.
Şöyle garaja doğru ufak işlerim var.
Meşklere de sevdiğim gözüm söyle.
Onları yapmaya gidiyorum.
Az gelir az yaşamak bana böyle.
İşte şu anda şeydeyim.
Yar yüreğinin deli içisiyim.
Kardeşteyim.
Sevda onun kapında nöbetteyim.
Hava gayet güzel.
Kar beyazı düşüyor siyah saça.
Evet arkadaşlar.
Yar adını koyuver kaça. Bir iptir bedeni çekme sakın.
Arkadaşlar işte.
An gelir o gelir. Her saat sesinde gitmelerin korkusu. Her günün sonunda birikir yokluğunun tortusu.
Arkadaşlar bir canlı yayın yapalım dedik.
Her saat sesinde gitmelerin korkusu. Her günün sonunda birikir yokluğunun tortusu. Dilimden düşmüyor, kolaysa gel de al.
Arkadaşlar şu anda Kaleöz mevkiindeyim.
İçimden söküp aşkını.
Şu anda hareket ettim. Gidiyorum.
Çektirsen kahrımı, helal et hakkını.
Yeni gelenler hoş geldiniz, sefalar geldiniz diyorum.
Zorlu sevdam hoşça kal.
İşte çalışmaya devam arkadaşlar.
Dilimden düşmüyor, kolaysa gel de al.
Ablalarım, bacılarım, kardeşlerim. Ne yapalım? Hayatımızı biz çalışarak kazanıyoruz.
İçimden söküp aşkını.
İşte buradan Adrasan'a gidiyoruz.
Çektirsen
Adrasan müziği biraz kısayım. Evet. Olursa kusura bakmayın.
Az gelir yaşamak.
Allah hayatın cilveleri. Biraz sağlık sorunlarım var arkadaşlar. İşte ee, bir bel fıtığı çıktı. Hani ona rağmen biraz tedavi sürecim başlayacak. Ee, buna ziyaden e, çalışmak zorunda. Yani şey yani e, hayat e, yani yatana kimse beş kuruş vermez yani. Bu hayatta böyledir yani. Çalışmamızın bir imkan şeysi vardır yani. Bir kaideleri vardır. Biz bu kaidelerin içinde devam etmek zorundayız.
Her günün sonunda birikir yokluğunun tortusu.
Evet arkadaşlar. Şu anda Kargıcık'tayız. Kargıcık'tan e, şey gidiyoruz. Adrasan'a şey Karaöz'e gidiyorum. Yani e, belki Karaöz'ü bilen belki var, belki yok. E, yancılarımdan yani yani Karaöz, e, Karaöz, ondan sonra Adrasan. Adrasan'a gideceğim ben bilmiyorum da Olimpos'ta da bir iş varmış. Allah nasip ederse yani oraya da bir ekip kurmayı düşünüyorum. Yarın ekip e, bir köyün birine gidecek. Alçıpan vuracağız. İşlere ben yeni başlıyorum arkadaşlar. Yani çoktan beri çalışamıyordum. Sa- sağlık sorunlarım nedeniyle. Yani, yani sağlık sorunlarım bayağı bir beni bir etkiledi yani. O da bel fıtığı yani. İşte çok zormuş. Yani gerçekten de e, böyle size bir şey söyleyeyim mi? İnsan yani gerçekten sağlığına dikkat etmek zorunda. Hani insan sağlık kolay kolay e, insanlara şey yapmaz yani. Söylüyorum yani arkadaşlar. Evet, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çoğu yazınızı okuyamıyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle bir şey var. Trafikte şu anda araç kullandığım için yani, yani hakkınızı helal edin diyorum yani. Evet arkadaşlar. Yarın da yağış varmış arkadaşlar. Yani ne yapacağız?
Gizli gizli mektup yazdım, ölsek bile ayrılmazdık.
Arkadaşlar şu anda Papaz Koyu'ndayız. Papaz Koyu'na geldiğimiz için buradan da yani Karaöz'e yaklaşmış durumdayız. Şimdi şöyle bir şey var. Genellikle ben buralardayım. Gelirken de portakal toplayacağım biraz. Ee, biraz biraz meyve alacağım yani. Portakal, limon şu aylarda sıkıp içmenin faydası var yani.
Ya biraz benim şöyle bir şey var arkadaşlar. Önceden ya canım istemiyor yani YouTube'da gelip e, şey yapmak yani ne derler ona? Canlı yayın yapmak hani istiyorum, video atmak istiyorum ama gel gelelim ya canım öyle şeyler istemiyor ki artık. Hani sağlık nedeni, sağlık sağlık sorunları nedeniyle bazı şeylerden de şey yaptım yani böyle uzaklaştım yani. Gerçekten de öyle. Canlı yayın yap. Ya diyorlar çoğu. Abi niye video atmıyorsun? Niye şöyle yapmıyorsun? Niye böyle yapmıyorsun? Kardeşim niye video yok falan. Arkadaşlar e, insanın tadı olması lazım. Bir de insanın sağlığında sorun, sorun oldu mu hiçbir şeyi canı istemiyor yani. Onu söylemek isterim yani. Yani Allah kimseye sağlık sorunlarıyla ilgili bir şey vermesin yani. Rabbim şunu söyleyeyim yani. Allah herkesin ağzının tadını bozmasın Rabbim. Hani sağlığımızı korumak zorundayız arkadaşlar. Ben bunu söylerim bilirim yani. Ben asla ve asla kimse için e, rekabet içinde falan değilim ha. Haberiniz olsun. Arkadaşlar burada genellikle heyelan oluyor. Bakın yollara taş düşmüş. Oo, bu yol bugün gelirken alayım ben. Şimdi genellikle şey oluyor yani taşların düşmesi kazaya neden oluyor. Buralarda heyelan riski var. Geçen sene bu ben yaşadım. Yani şöyle bir şey var. Bir otuz saniyeyle kurtardım arkadaşlar. Burada, burada otuz saniyeyle nasıl uçtu? Yani eğer şey olmasaydım ben gittiydim yani. Onu söylemek isterim yani. Evet arkadaşlar Karaöz'e geliyoruz. Ha şimdi şöyle bir şey var. Ee, çoğu diyor ki ya, e, ya diyor. Evet arkadaşlar, şu anda ben e, yayınıma son veriyorum. İş yerine geldim. Ben sizi daha sonra tekrar açacağım. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.